Bugün de Makedonya'nın Veles bölgesinde bir kardeşimize misafirliğe geldik. Şu anda Veles e, güzel hakim tepeden bir görünüş. E, misafirliğe geldiğimiz arkadaşlarımızın evi balkonundan çekiyoruz şimdi. Hemen önümüzde görüyorsunuz Vardar Nehri akıyor. Üsküp'ten buraya geliyor Vardar. Buradan da
elli kilometre üstünde.
evet elli kilometre Üsküp'ten burası.
Türkçe adı Köprülü.
Evet.
Köprülü.
Türkçe adı Köprülü.
Köprülü yani eskiden eski şehir.
Evet.
Türkçe Köprülü var. Eskiden cami var. Büyük cami.
Cami hala duruyor mu?
Duruyor, çalışır.
Duruyor değil mi?
Açık cami.
Tamam. Görevlisi var mı caminin?
Var var. Hocalar var. Her şey var.
Hocalar var değil mi? Tamam.
Müezzini var. Müezzin var. Hoca var.
Ne cami?
Aa, Sami. Aa, gördüm.
Değil.
Arkadaşlar bakalım göstermeye çalışacağım. Bakın orada caminin minaresi görünüyor ama görünemeyebilir.
Fazli Ahmet Paşa Camisi.
Ben görüyorum. Ne, ne diyeceğim lan?
Fazli Paşa Ahmet Camisi.
Ee, dur sana söyleyeyim tekrar. Söyleyeyim. Caminin adı ne dediniz?
Fazli Paşa Ahmet.
Ahmet Fazlı Paşa.
Ha, Fazlı Paşa Ahmet Camisi.
Ahmet Fazlı Paşa Camisi.
Tamam, anlaşıldı, güzel. Misafirliğe geldiğimiz arkadaşlarımız bunlar. Şimdi arkadaşımız balıkçılık da yapıyormuş burada. Vardar Nehri'nde balık da yakalıyormuş.
Buradan bir yirmi otuz kilometre uzağa gider, orada balıkçılık yapar.
Evet, balık.
Motorla, motorla çıkar.
Balık ne balığı var?
Beyaz balıklar var.
Beyaz balık. Adı, adını biliyor musunuz balığın?
Beyaz balık. Evet.
Alabalık.
Nasıl Hristiyanlar değildir. Skobal, Eyüpka, Mrena.
Ha, öyle balıklar var.
Öyle balıklar var.
Böyle Türkçe adlarını
Som.
Tutuyorsun, tutuyorsunuz, satıyor musunuz?
Yok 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 yok.
yemek
Kendiniz yemek için. Aileniz yemek
aile,
Aile, aile için.
için.
misafirler için.
Misafirler için.
Tamam, e, şimdi şey sorayım. Veles'te kaç tane Müslüman var? Kaç hane Müslüman var? Ne kadar?
Bir hane fazla.
Türk olsun, onlar olsun, Roman olsun, Arnavut olsun fark etmez. Ne kadar Müslüman hane?
doksan altı.
Ha, ev mi var?
Evet, ev var.
Şimdi doksan altı. Ha, fazla değil.
Fazla olabilir ama.
Fazla olabilir.
Deveti yedi işesto.
Ha, dokuz bin.
dokuz bin altı yüz
dokuz bin.
He.
Nüfusu mu? Müslüman.
insan var.
Müslüman nüfusu.
Müslüman nüfus mu?
Müslüman, Romanlar, herkes camiye geliyorlar.
Dok, dok.
He, dokuz bin altı yüz Müslüman nüfus var değil mi?
Ha, evet.
Nüfus var ha.
Ha, tamam. Roman olsun, Türk olsun, Arnavut olsun,
Arnavut da var bu tarafta,
Evet.
ondan sonra Yörük olsun.
Arnavut da.
Evet.
Hepsi dokuz bin altı yüz Veles'te iyi.
Evet.
Evet, Arnavut da bu tarafta var.
Bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık Müslüman nüfus var. Burada güzel. Ee, şimdi Vel...
Burada Köprülü'de var idi on üç tane cami.
Eskiden,
Önde
Eskiden on üç tane cami var idi.
eskiden on üç, on üç.
anladım.
Ama şimdi samo bir tane kaldı.
Yıkmışlar mı camileri?
Her şeyi yıktılar.
Ee, şeyler, komünistler
Devlet. Evet.
Komünist zamanında biraz.
yıktılar. Savaş savaş zamanlarında yıkıldı değil mi?
Yıktı. Yok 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 yok.
Ee, komünist zamanda yıkıldı. Anladım. Güzel. Buranın eski adı Köprülü. Hani bizim tarihten arkadaşlar, tarih kitaplarında bizim Köprülü Mehmet Paşa, Köprülü Fuat Paşa, onları tanıyoruz.
Köprülü.
Onlar da işte e, buralı kendisi. Kendilerinin memleketi işte bu Köprülü dediğimiz. Şimdiki Makedon ismi Veles.
Tito ve Tito Velez'i önceden.
Tarihteki ismi. Hmm.
Yugoslavya'dan Tito Veles sildiler şimdi.
Evet.
O Tito yok.
Evet, Yugoslav zamanında Tito Velez'miş.
Şimdi sana Veles.
Tito eskiden insanlar tarafından ne kadar komünist olsa da arkadaşlar, e, ne kadar şey olsa da diktatör. Diktatörmüş kendisi. Kim ne derse desin.
Eskiden tarihte yine
Ne kadar öyle olsa da insanlar tarafından seviliyor. Onun zamanında insanlar rahatmış.
Roma zamanında yine Villazora.
Vilazora.
Eskiden en eski Villazora.
Burasının adı Vilazora.
Evet. Bu
Hmm.
Osmanlılardan yıllar.
Osmanlı daha, daha önce daha önce Osmanlılardan Villazora.
Daha önce. Hmm, tamam. Burada arkadaşlarımıza geldik. Misafirliğe geldik burada. Kendileri sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biz de çok memnun olduk. Bize hanenizi açtınız, yuvanızı açtınız. Bizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz. YouTube kanalım var benim. Biliyor musun? İyi.
Anladık zaten.
Anladık değil mi? Orada tanıtım yapacağım. <laughs> Şimdi çekim yapıp konuşurken anlamışlar arkadaşlar YouTube kanalı olduğumuz olduğunu. Şimdi bakın burada Vardar Nehri'nin bir kolu geliyor Veles'in içinden akıyor.
Demir köprüsü var burada aşağıda görürsünüz orada.
Meşhur.
Ya birazcık görüşün.
Eskiden yapıldı.
Evet, kenarda bir tane de, demir köprü görünüyor.
Ne zamanda girdiniz bu demir köprü köprüsü ne zaman senden
Karşıda bir iki tane köprü. Arkadaşlar köprü, köprülü denilmesinin maksadını zaten hepiniz anlamışsınızdır. Zamanında burada Osmanlı zamanında her iki yakayı e, birleştiren köprüler varmış burada.
var eskiden var. Şimdi yeni köprü, yeni
Ondan dolayı buraya köprülü denilmiş.
O köprüyü Almanlar yapmışlar.
köprüler de yaptı, inşaat ediler.
Bu köprüyü mü?
Bu köprü.
Aa, aşağıda demir bir köprü var.
Demir köprü.
Onu da Almanlar yap- yapmışlar değerli kardeşlerim.
Tren köprüsü bu şey.
Evet.
Trenler için. O zaman da yirmi otuz yıllarında bu tren şeyi yolu açık.
Ee, onun üzerinden demir demir yol mu geçiyor?
Geçiyor trenler orada.
Demir yol geçiyor.
Pampur, pampur geçer.
Hmm.
Pampur derler var. Pampur, Pampur.
Anladım. Şimdilik burada sonlandıralım çekimimizi. Belki bir yere gidersek devam ederiz.
O köprü bir on yıl önce yapılan mavi mavi görünen orada yeni köprü.
Hmm, o da demir köprü.
Küçük köprü derler.
Ha, bu ortada ne vardır yürüsün.
Evet, gör, büyük köprü.
Yeni köprüdür o.
Yeni köprü mü derler?
Hmm, evet.
Neyse yeni köprü.
Evet, Vardar Nehri'nin üzerinde ben şu anda buradan üç tane köprü görüyorum arkadaşlar.
Daha bir tane var aşağıda.
Bak bir kilometrede üç kilometrede üç köprü var işte bak buradan ötede ama yok bir kilometre bile öte.
Daha aşağıda varmış. Evet.
Üç köprü.
Hı hı.
Aşağıda var bir tane.
Evet.
Pazarına gider değil mi bu iş?
Evet, sizleri bir gül demeti manzarasıyla karşılıyoruz. Az önce geldiğimiz Veles'teki kardeşlerimizin hemen komşusu da Türk komşuları. Oraya geldik. Şimdi bakın bahçesinde ne kadar güzel güller, çiçekler, değişik değişik. Burada. Şimdi bakın ne kadar güzel. Az önce söylemiştik ya, burada Veles'i kuş bakışı tepeden görüyoruz. Evet, aşağıda Vardar Nehri. Şimdi başka şeyler de göstereceğim değerli kardeşlerimiz sizlere. Bakın burada kardeşimiz çocuklarının torun sevgisinden kendilerine havuz yapmış.
Var bir şey bu. Okumaktan, matematik.
Ondan sonra burada yine güller, küçük armutlar. Burada bir tane küçük köpeğimiz de var. Ona şeker, şirin bir yuva yapmışlar. Etrafında yine güller, çiçekler. Şimdi bakın size komşularımızı göstereceğiz ama komşularımızı gösterirken size bir şey söyleyeceğim. Burada Makedonya'da bizim bu kardeşlerimiz, evet selamımızı aldık. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bunları gelip görmek lazım burada. O kadar candan, o kadar sıcakkanlı insanlar ki yani geldiğinizde şaşarsınız kardeşlerim. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Biz Türkiye'deyken bu kardeşlerimizin bu kadar buralarda bizden biri olduklarını bilmiyorduk. Yani bizim gibi konuşan, bizim gibi e, kültürleri olan, bizim gibi yaşayan insanlar olduğunu asla ve asla tahmin edemezdik. Ama buraya geldik. Bu komşularımız, bu kardeşlerimiz Makedonya'da, Türkiye'de bizler neysek aynen burada. Bunlar geliyorsunuz, oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. Yani kendinizi Makedonya'da değil de sanki Türkiye'nin herhangi bir köşesinde, herhangi bir ilinde gibi görüyorsunuz. Evet. Değerli kardeşlerim bakın zaten eğer fırsat olur gelirseniz, yani sadece buraya gelmenize gerek yok. Makedonya'nın neresine gitseniz aynen bu kültürde insanlarla karşılaşırsınız. Değerli kardeşlerim. Ee, bu komşularımız da Allah razı olsun kendilerinden bizlere hanelerini açtılar. Ee, yuvalarını açtılar. Güler yüzle sohbetlerini ettik. Kendilerinden çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine de Türkiye'ye selam gö- göndermek ister misiniz?
Evet, evet.
Evet, bakın Türkiye'ye çok selam gönderiyorlar. Sadece
Evet, onlara da selam söyle, söyle bizden.
evet bakın Türkiye'ye çok selam.
Gelsinler ne vakit isterler.
Türkiye sevdası var kızlarımız. Gelin kızlarımız buraya bakalım. Evet. <laughs> Ondan sonra burada değerli kardeşlerim sadece burada değil, neresi olursa olsun burada büyük bir Türkiye sevdası var. Türklerden, ondan sonra Türkiye'den, neredeyse Türkiye'de hiç gitmeyen kimse yok gibi. Kime sorsanız Türkiye'ye bir defa, iki defa en az. Yani on defa, yirmi defa, elli defa gidenler var. Benim Radoviç'te mesela, gerçi bazıları ticari olarak e, bazı sebeplerle gidiyorlar ama yani iki haftada belki demeyeyim ama ayda bir kesinlikle gidenler var. Değerli kardeşlerim.
Olduğum yerde çok hem de. Onun için Türkiye ile Makedonya sanki e, hani biz Azeriler için diyoruz ya iki devlet tek millet diye. Gerçekten de burada sanki aynı kültürü yaşıyorsunuz gibi. İki devlet tek millet gibi. Buradaki kardeşlerimize de aynı sıcaklığı yaşıyorsunuz değerli kardeşlerim. Şimdilik tekrar burada sonlandıralım.
Geri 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 geri.
Kaçı saat baktın?
İleri hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı haydi.
Erken olacak.
Hızlı. Geri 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 geri. Geri. Hızlı.
Hızlı ya.
Nuri. Hızlı be. Bir daha.
Altıdan sonra şey
Hadi kalk. Kalk.
Arkadaşlar yani bir alternatif tedavi yöntemi gördünüz şimdi. Veles'te misafirliğe geldiğimiz arkadaş
Böyle.
kendisi yaşadığı tecrübelerden anlatarak böyle bir te- tedavi uygulamaya çalıştı.
Bir işe yatsın.
Var mı bir faydasını gördünüz mü?
Pot kuçu.
Yenilikler böyle ama.
Pot kapaçatı ima vena.
Aha, aha.
Овие прстите се укочуваат.
Kimi de?
Türkçe konuş, Türkçe.
Diz kapak altına bir damar.
Evet. He.
Şimdi onu masaj gibi yaptı. O hastalık hem daha gevşer.
Haydi şimdi gelsin teyze.
Gez bakalım şöyle.
Göster kendini göster.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar dizlerinde problem olan varsa gelsin. Abimizin adı ne?
Dilaver.
Dilaver kardeşimizi bulsun. Hemen anında tedavi burada.
Türkiye'den, tüm dünyadan buraya.
Tüm dünyadan buraya gelsinler.
Buyurun.
Tanıtım ücretsiz ama belirli bir zamandan sonra artık belirli bir para alacak arkadaşımız.
Yok, parasız.
Devam ediyoruz.
Allah rızası için.
Allah rızası para benden.
Zamanla müşteri çok olursa alacağım biliyorum.
E, yok yok. Zaten zamandan çalışıyor bunu.
Verirseler, verirseler geri çevirmez.
Hadi.
Tamam Nuri. Ben şekil napred. Ya sobene назад ногата, ама кој ќе мамне, силно мамне напред. Посилно, ајде. Мале. Е, така, ај па врати назад. Е, ајде.
Futbolcular.
Ја сети ли ваму ќе напред? Карт.
O kırslar da böyle de kimi de.
Ај kalk şimdi.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi daha yeni. Ha?
Şimdi bir top daha
Yenilikler. Yenilikler mi? Yaylaştırır. Karnını da öyle sıkı kaşıdan.
Yapacak o.
Vay.
Çengel için bize
Birkaç seans olması lazım, birkaç defa. Değil mi?
Budur çoktan.
Hmm, eski olduğu için.
Bir kereden geçemez.
Ya.
Yer bulmuş yer.
Gerçekten kırık daha iyi onun.
Yok bu sağlamı iyi.
Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar bu tedavi yöntemi.
Bu bak.
Görmekle olmaz. Yerinde tecrübe etmeniz lazım. Hadi bakalım.
Selam.
Ha, şeyi de soracaktım buradan arkadaşlar. Ee, az önce yarım kaldı. İlk önce arkadaşlara bir merhaba diyelim. Bizim YouTube kanalımız var. Burada arkadaşlar. Şimdi karşıda merhaba. Karşıda fabrika var. Gördüğüm Veles'te. Bu fabrika ne fabrikasıydı? Döküm fabrikası dediniz değil mi?
Kim orada şey kurşun dökelim.
Kurşun mu döküyorlardı?
Kurşun, evet.
Oo, nasıl
Kurşun.
Kurşun. Bunun ham maddesi nereden çıkıyor?
Var burada şeyde bu Probişti tarafında şeyler var orada.
Komşu tarafı.
Maden ocakları var oradan.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz burada bir maden
Görmedim, nereye gideyim, dokunmadım da sana.
Sas, Sasa
var ama kapanmış.
Burada yanında.
Büyük, evet büyük bir maden ocağı kapanmış.
Sasa adında bir maden ocağı var burada.
Bırak onu sonra.
Önceden burada e, ipekçilikle, ipek dokumacılık fabrikası da varmış.
Başka fabrika o. Yugoslavya zamanında.
Yugoslavya zamanında bunlar kapanmışlar.
Porselen fa fabrikası vardı. Tabak, tabak yapardı.
Porselen. Porselen tabak fabrikası da varmış arkadaşlar.
Yaptın mı? O orada ataysak toprak.
Başka
O döküyor çocuk orada.
Başka var mıydı biliyor musunuz?
Toprak nerede? Bakayım.
varmış ama şimdi sözüm
Çalsayla toprak.
Şu anda halk halk neyle geçiniyor şu anda?
Ali.
Var.
Haydi.
Ay, içim sigara yedim.
Arkadaş şu anda halkın geçim kaynağı ne burada genel olarak?
Her şey.
Her şey.
Tekstil.
Tekstil var değil mi? Devam ediyor.
Tekstil var evet. Tekstil var, her şey var. Tekstil çok var.
Daha fazla tekstil.
Tekstil evet.
Tütün ekenler var mı?
Zayıf yok o kadar.
Az değil mi?
Az, az, az.
Velez'de az. Bazı bazı yörelerde tütün fazla ekiyorlar.
Önceden vardı, şimdi yok. Sadece köylerde.
Evet. Köylerde fazla.
Köylerde fazla.
Evet. Tamam. Devlet işlerinde çalışanlar vardır.
Devlet var evet.
Hı hı.
Devlet işlerinde var.
Evet, güzel.
Çalışıyor.
Buradan var çok Üsküp'te çalışan var.
Üsküp'e gidiyorlar, çalışıyorlar.
Üç kişi kaldı yaptı.
Evet.
Kaldı bir
Veles'ten gördüğümüz gibi bu şekilde doğal manzaralar arkadaşlar.